Sizlerle beraber yeni Brawl Stars bölümünden herkese merhaba. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ama bugün sizlerle beraber kimle oynayacağız? Yanımda 4 kişi var. Türkiye, Pyroskopat, Orhan, Alone. Bunlarla bugün güzel bir oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yani 5 kişi oynuyorum. Ben burada full oynamamıştım. 5 kişi de oynamamıştım. Ama bu defa yani ve arkadaşlar yeni bir klana girdim. Cidden çok güzel bir klan. Turkish Delight çok güzel bir klan. Yani cidden geldiğime çok güzel oldu. İyi ki gelmişim. Şimdi diyorum bak ne diyeceğim. Herkes hazır değil. Hazır deme yeni atarım. Hayır. Sonra hayır. Hayır. Hayır tabii ki de. Sondiya ya arkadaşlar bir keresinde ben o çocukla oynadım. Oynadığıma pişman oldum. Çünkü neden? Türk değil. Türk değil. Sondiya Türk değil. Başka bir Rus mu? Bilmiyorum. Değişik bir insan yani. O yüzden oynamayacağım. Orhan'a bak sen Orhan'a. Orhan sen ne oldun ya? Pyroskopat. Sen de almışsın kankam. Sen de güzelsin. Sen de üzersin. Ama yani ben daha çok üzerim gibi yani. Daha çok üzer miyim? Baba affeder mi? Affetmez. Dur bakayım, dur bakayım. Ha, gel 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 gel. Kutulara gidiyor, kutulara gidiyor. Gel bakayım. Adam sen kutusuz dövüş lan benle. Allah bilir. Lan ya. Arkadaşlar çok iyi oynadım değil mi? 200 can kaldı böyle bir ile güzel oynarım. Yani bir ile oynadım güzel oynarım yani. Kötü oynamam yani. Yalnız Orhan çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. İyi oynayan Orhan bak. Orhan alır yine. Orhan alır arkadaşlar. Eminim Orhan alır. Ama arkadaşlar ilk defa 5 kişi oynuyorum. Bakın yemin ederim şaka yapmıyorum. Vallahi da billahi da ilk defa oynuyorum. Şike almıyorum ben. Ben geri zekalı mıyım ya? Zeki almıyorum salak gibi. Zeki ile ben sürekli birinci olurum. Sürekli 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 birinci olurum. En savaşçıyı seçtim. Savaşçı mı daha doğrusu? Crow değil mi?
Ben biliyorum. Söylüyorum Shelly. Ya hayır, Sun diyor ya. Zaten Türk değil. Var bunları aşk aşk atayım. Dur. Hadi oynayalım bir defa daha. Bir dakika, bu kötü galiba. Bunu seçelim. Tamam, hayır. Yalnız arkadaşlar şöyle diyeyim. Ben bu videoyu yarın yayınlayacağım. Bugün saat 1, yani saat neredeyse 2. Neden saat 2 arkadaşlar? Ben bu videoyu yarın yayınlayacağım. Ama bugün yani şu anda bu saatte çekmemde bir şey olmaz yani. Yarın yayınlayacağım zaten. Ben aldım. Aldım aklını onun, aldım. Aldım aklını, aldım. Jackie ile iyi oynarım, dur bakayım. Şöyle kırayım, öyle kırayım. Ama arkadaşlar Jackie çok iyi bir karakter ya. Lan Orhan yargıda attım. Bu nasıl bir oynayıştır abim, yeter ya. Arkadaşlar yemin ederim en iyi oynayan Orhan ya. Orhan ne oynuyor ya? Pyroskopat. Shelly almış. Ben söyledim Shelly alacağını. En güçlü karakter Shelly yani oyunda. Yalnız ortaya alırsam kardeş bana gelen maldır yani. Gel bakayım. Dur. Dur. 8 yüklü Jackie. 10 yüklüyüm. Koyacağım sana. Bu kadar. Birinci oldum. Birinci oldum. Birinci oldum. 106 tane mesaj birinmiş. Bakın 106 tane. Ben bir tane daha ölümsüz bir karakter alacağım. Hatta bu karakter ölümsüz. Şu üçünden biri.
Bu. Bu bir ölümsüz. Bizim oynak adamı seçtim. Bizim oynak adamı seçtim. Aa, yalnız şöyle diyeyim arkadaşlar, azıcık uykum var ya. Gecenin saat 1'i video çekiyorum. Ne bileyim canım istedi arkadaşlar, saat 1'de de video çekmek istiyorum ya. Yani bizim kulüptekiler de video. Yani hazine o da olur yani. Tek hesaplaşma hazine o da olur. Şimdi diyeyim. Aksesuar kullanalım mı? Kullanalım, kullanalım. Kullanalım, benim aksesuar efsane çünkü. Hazır demeyini atarım. Hazır demeyini atarım. Baksanıza arkadaşlar nasıl konuşmuş. Hayvan gibi konuşmuş. Baksanıza. Baksanıza ilk başta bu kadar kişi aldım ben. Bak bak bak, hayvan gibi konuşmuş. Ama çok vurma. Olmak yok mu? Lan ne oluyor? Bunu doldurmak için vurursan beni öldürme. Tamam ama çok vurma. Bu ne lan? Olmak yok mu? Hazır değil. Hazır değil mi atarım. Şu hazır diyenleri atmayacağım. Diğerlerini atacağım. Hepsini atacağım. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Atmayacağım çünkü ilk defa böyle fırsat bulmuşum. Benden kaçar mı bu fırsat? Çok iyi bir fırsat. Çok iyi. Arkadaşlar keşke gel bakayım. Orhan gelirse yalnız öldü. Eminim. Kardeş yani ne oldu? Yani ne oldu Allah aşkına? Yani. Bunlar ekstra, ekstra canım. Ne oldu? Hava mı? Yani ne oldu? Hah. Hah, boş işler. Bak ne yapacağım ben? Ben adam gibi Orhan yanına böyle yapacağım. Allah.
Ha. Leon almış aşağıda biri. Pyroskopat ne yapıyorsun? Ha. Salak bu ya. Lan ya. Ekstra canı seçmemiş bu mal ya. Ekstra canı seçtim. Konuşamadım. <laughs> İzleyelim bari onları da arkadaşlar ya. Tabii şu an kaçayım. Pyroskopat klon yolladı. Bir şey diyeyim mi? Bence Orhan alır. Arkadaşlar Orhan çok iyi oynuyor ya. Orhan gönlümün efendisi ya. Birinci olacak yine kendi kardeş. Otomatik yapayım ben. Otomatik bakarım. Otomatik yapalım. Bak şurada bir fight var. Fight var. Fight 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 fight. Fight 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 fight. Orhan'a da al şunu ya. Oğlum ulti at lan. Orhan ultim gibi. Ultim koç. Hadi oğlum ya. Sinirlerinizi çekeceğim. Hadi. Ana neden herkes yazıyor oğlum ya? İkide bir herkes yazıyor. Kim aldı? Poyraz pardon. Ne diyorsunuz ya siz? Ben ne alacağım oğlum ya? Karakter olarak çok da alabileceğim bir karakter yok yani. Tera mı alayım? Tera alayım, tamam. Tera alayım. Kara portallarını süper özelliği boyut kapısı açar. Tarafını korkasın belirtir düşman saldırı. Ben bunu seçeyim. Hocam basıyor daha güzel. Ne diyorsunuz ya siz? Olsun daha başlangıç yürü lan. Helal seni sevdim. Beni aldım derim. Hadi ya. Diğerini alalım çünkü arkadaşlar Orhan benim içimden geçer eminim. Ben en iyi oynayanı Orhan. Sonra ben. Ama Orhan bence beşimizden de iyidir. Zaten iyi. Sesim neden böyle geliyor? Bilmiyorum. Uykum var. Uykum var, video çekiyorum ya. Arkadaşlar yalnız bu videoya sizden bir Beğeni, like, abone patlaması istiyorum. Neyse galiba bu kadar. Yeter ama biraz daha oynayalım hadi. Hazır bir defa daha oynayalım arkadaşlar. Sonra da bitireyim çünkü video 12 dakika. Yani bence güzel yani. Çok güzel bir videoydu.
Bunları aldım. Yani kadro koşuyor bu işten mesela. Yani ben kısa sorulara falan hatırlıyorum. 2 sene önce futbol daha hatırlıyorum. Onları da öğrenmeye çalışıyorum da. Peki bu Özgür iktidarla Büyük Orta bir
Galiba bizden birisi öldü arkadaşlar.
İşte aslında
Bizden birisi ölmese neden izlesin biz, değil mi?
Kırmızı kart
Direkt oyunda şey yapar.
buradan mı?
Yazar yani. Zaten bizden biri ölmese haberimiz olur. Seni aldım. Sonra şuraya seni almak için bir tane şey yapayım. Hayır ya. Çok zor abicim. Orhan çok iyi oynuyor. Orhan'dan kaçınılmaz arkadaşlar. Orhan kaç kupa oğlum Orhan ya? Profil kaç kupa? 9000 kupa. Lan daha tam 9000 kupa. Benden az kupa. Benden iyi oynuyor ha. Olsun Poyraz'la bayağı ilerledik. Yani neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım güzel bir video olmuştur ki çok güzel bir video oldu. Güzel. 5 kişi oynadık. Neyse çok uzatmadan videoyu bitireyim. Yarın ben de <laughs> ayıp olmasın, uykum var dedim ama gece 3'te yatarım. 3'te yatarım, 2'de bir yani. 2.30'da falan yatarım. Size de hoşça kalın yani. Bir şey diyecek değilim ya. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Like atın. Videoyu beğenin. Yorum yazın. Bu kadar. Hoşça kalın.